Kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Ci saranno tre minuti di recupero.
Dördüncü hakem ilave üç dakika oynanacağını gösterdi. Ve top uzaklarda. Tekrar deneme şansı doğdu. Değerli fırsat. İlerliyor. İyi vurdu. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Herkes iş başına. Kısa mesafeli oynuyor. Kafaya çıktı. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Hernandez kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Görev belli. Var güçle savunma. Alexander Arnold kısa oynuyor. Enfes bir dokunuş. Ve orta geldi. Messi topu uzak. Alexander Arnold. Maç sona eriyor. Yaşadıkları talihsizliğe mükemmel bir karşılık verdiler. İnanılmaz bir maçtı. Takım